TYT AYT Geometri'de 75. gün. Son föyümüz, son derslerimiz katı cisim 8. ders. Silindirde hacimdeyiz. Hazırsan gönder, gönder gelsin hocam dedim. Evet, silindirde de bir tane daha dersimiz var silindirle ilgili. Bu eğik yatan, ters yatan silindirleri de işleyeceğim sana, onları da anlatacağım. Ama öncesinde sana silindirde hacmi anlatmak istiyorum. 18. ve 19. föyü birlikte bitireceğiz. Prizmada hacim nasıl bulunur diye hemen sana sorayım. Sen de bana direkt cevabı yapıştır. Taban alan çarpı yükseklik. O zaman hiçbir şey değişmiyor. Yine aynısı. Pi r kare bizim taban alanımızdır. Yükseklik zaten h'ydi. Onu da çarptık, olayı bitirdik. Hızlı hızlı örneklerine girelim. Güzel örneklerim var bugün, özellikle hacimle ilgili. Yukarıda taban yarıçapı 2 birim, yüksekliği 6 birim olan dik silindirin hacmini bulur musunuz? Hacim eşittir neydi? Pi r kare taban alan çarpı 1 de yükseklikle çarpacağız. Pi çarpı r'nin karesi nedir? 4'tür. 2 birim verilmiş çünkü. Yükseklikte 6 birim verilmiş. 4 kere 6'dan neyi elde ettim? 24'ü elde ettim. Vurdum hacmime, geçtim sıradaki soruya. Yukarıda bir tane karedik prizma var. Biz bu karedik prizmanın içerisine en büyük hacimli neyi yerleştirmişiz? Silindiri yerleştirmişiz. Acaba bu silindirin hacmi ne kadar olabilir? Şimdi biz karedik prizmanın içerisine bir silindir yerleştireceksek eğer böyle fiti fitine, fiti fiti, fıtı fıtı vardı ya. Böyle teğet olacak şekilde kenarlara paralel bir, pardon, teğet olacak şekilde bir tane silindiri içine oturtmam gerekiyor. Teğet olacak şekilde oturtursam eğer yarıçap merkezden geçecek şekilde karenin çapımız karenin bir kenar uzunluğuna eşit olur. Ama bize yarıçap uzunluğu denk gelir. O zaman burası 2 birimdir. Yükseklik 6. Az önce hesapladığımız aslında hacimden hiçbir farkı yok. Değer olarak da hiçbir farkı yok. Ha. 2'nin karesi 4. 6 ile çarpıyorum. 24 pi birim küp olarak noktayı koyuyorum. Geldim yan tarafa. Yukarıdaki silindirin hacmini verdim. Hocam bunlar çok kolay değil mi? Evet, bunlar kolay kolay olmasına ama şimdi böyle bir hatırlatma gibi mi diyelim ya da böyle bir pekiştirme gibi diyelim, ardından zor sorumuz geliyor zaten. Hacmini verdik bu sefer. Dedik ki bul bakalım bize bunun yüksekliği kaç birimdir? Hacim eşittir pi r kare çarpı pi çarpı r'nin karesi 4'ün karesi 16 çarpı yükseklik. Bir kere cırt sana cırt sana burada kaldı 4. Pi'ler birbirini götürdü. H eşittir kaç birim çıktı? 4 birim çıktı. Bu da bizim aradığımız cevaptı. Geldim sıradaki soruya. İşin içerisine bir iki tane de böyle bir doğru çekelim. Yüksekliği bulmanı isteyelim ki biraz şenlensin ortalık. Yukarıda verilen silindirde BC 4 birim, OA 2 kök 5 birimdir. Silindirin hacmi kaç birim küptür diye bize sormuş. Şimdi benim silindirin hacmini bulabilmem için bir kere yüksekliğine ulaşmam lazım.
Yo, yüksekliği var hocam. Tamam, yüksekliği biliyorsam yarıçapa ulaşmam lazım. Hah, yarıçap yok işte. O yarıçapa nereden ulaşacağım? Şurada oluşturduğum dik üçgende. Biz R kareyi arıyoruz ama o R kareye R'ye arıyoruz ama R'ye ulaşabilmem için 4'ün karesi artı R karenin 2 kök 5'in karesine eşitlemem lazım. 4, 4 kere 5 20, 4 kere 4 16, karşıya attım. R kare eşittir. Ne geldi? 4 geldi. R2 değil mi? Ya bir dakika, R'yi hemen hesaplama. Sen zaten hacim arıyorsun. Hacim senden ne istiyor? Pi R kare çarpı E. E sen R kareyi biliyorsun. 4 zaten. Onun yerine direkt 4 yazacağım. 4 pi. Yüksekliği kaç verdik? Ona da 4 vermişiz. 4 kere 4'ten ne geldi? 16 pi geldi. Vurdum cevabı. Ha, şimdi güzel bir soru geldi işte. Biraz uğraştım. Ah bir dakika. Yanlışlıkla sorunun sayfasını değiştirdim. Şekil 1'de silindir kap 6 birim yüksekliğine kadar suyla doludur. Tamam. Bu kap ile aynı yüksekliğe sahip şekil 2'deki blok kabın zeminine daldırılınca şekil 2'deki suyun seviyesi zirveye kadar çıkıyor. X kaç birimdir? Şimdi benim bu sorudan neyi anlamam gerekiyor? Ben eğer o dışarıdaki bloğu bunun içerisine oturtursam ve suyun yüksekliği yukarıya en zirveye kadar çıkıyorsa şunu söyleyebilirim. Neyi söyleyebiliriz hocam? Bu arkadaşın hacmi içindeki suyla bu arkadaşın hacmi bu arkadaşın tamamının hacmine eşittir. Efendim hacim 1 diyorum eşittir. Su artı hacim 2. Ne demek istediğimi şimdi galiba anladınız. Şekil 2'dekine hacim 2 dedim. Buna hacim 1 dedim. Bunun tamamının hacmi. İçine bu giriyor. İçinde bir de su oluyor. Anca doluyor. Ha. O zaman hacim 1'i bir hesaplayalım. Hacim 1 nasıl hesaplanır? Pi r kare çarpı 4. Pi pardon yükseklik. Pi çarpı r kare x artı 6 ile de çarpıyorum. Çünkü hacim 1'deki yüksekliğimiz belli. Şimdi geldim suyun yüksekliğine. Daha doğrusu suyun hacmine. Suyun hacmini hesaplamak için dolu kadar olan kısmın hacmini hesaplıyorum. Pi çarpı 4'ün karesinden 16 çarpı 6 artı hacim 2. Hacim 2 dedim arkadaş bu. Bunun yüksekliği belli mi? Belli hocam. Baksana yan taraftakiyle aynı yükseklikte. X artı 6 yüksekliğinde pi çarpı r kare çarpı x artı 6'yı da buna çakıyorum. Diyorum ki herkes 4'e bölünüyor arkadaş. Ben herkesi bir 4'e bölerim burada. 4'e böldüm. Hatta dedim ki siz pi'ler bir gidin bakayım arkadaşım. Dağıt gel şurayı. 4x 6 4 kere 6 24. 4 kere 6 24 artı x artı 6. Bir kere 24'ler gitti. X'i bu tarafa attım. Bu tarafta 3x kaldı. 6'ya eşitse x eşittir. Kaç santim bulundu? 2 santim bulundu. Ya da 2 birim bulundu. Vurdum cevabı, x'i buldum böylelikle. Şimdi kitabımızdan çok güzel bir soru var ya. Bak gerçekten bu soruyu çözelim. Yine lezzetli bir soru. Neydi bu?
Hatırla, kare dik piramitte. Aşağıda verilen kare dik piramit için bir dik silindir yerleştiriyoruz. Bazı bilgiler vermişiz. Demişiz ki AD uzunluğu DT uzunluğuna eşittir. Silindirin hacmi en çok kaç santimetre, kaç birim küptür demişiz. Şimdi benim bunun içerisine, tam oraya yerleştireceğim silindirin en çok hacmini alabilmesi için az önce de bahsettiğim kenarlara ne olması gerekiyor? Teğet olması gerekiyor. Teğet olabilmesi için karenin bir kenarının uzunluğu bizim silindirimizin çapının uzunluğuna eşit olacak arkadaş. Şimdi ben şunu görüyorum. Buradaki üçgen kaça kaç benzerliktedir? 1'e 2. Ben sana kaçı vermişim? 6 kök 2. O zaman şurası kaçtır? 3 kök 2. Ama gel gelelim. Yarı çapımız kaç birimdir? 3 kök 2'nin de yarısı. 3 kök 2 bölü 2 birimdir. Peki bana bir de yükseklik lazım. Şimdi şunları bir temizleyelim etrafı. TC'ye 10 birim demişim. Burası da 10 birimdir. Haliyle şunlar 5'er birimdir. Dedim ki ya arkadaş ben yükseklik arıyorum. Hani içeriden çekeceğimiz o yükseklik. Şöyle karenin burası da köşegeninden geçecektir. Şöyle çekelim daha güzel gözüksün. Harika gözüktü. Şurası 90 derece. Şurası 6 kök 2. Burası 6 kök 2. Gerek yok ya, şuradan gidelim. Şurası 3 kök 2. Şurası 3 kök 2. Biz köşegeni çektiğimizde o köşegenin uzunluğu kaç birim olur? 6 birim olur. Yarısından, tam ortasından geçer. Şurası kaç birimdir? 3 birimdir. Bakın şuradaki dik üçgeni gösteriyorum. Daha küçük bir dik üçgende uğraşıyorum. Şu yükseklik kaç birim olacaktır? 4 birim. Aynı yükseklik 1'e 2 oran olduğu için burası da 4 birim çıkar mı? Çıkar. Bizim silindirimizin hacmi o zaman bulunurken pi çarpı r kare. R dediğim şey 3 kök 2 bölü 2 idi. Çarpı yüksekliğimiz 4 birim olarak bulduk. Pi çarpı 3'ün karesi, 2'nin karesi, bir daha kök 2'nin karesi, bir daha 2'nin karesi çarpı 4. Şunlar gitti birbirinden. 2 kere 9 18 pi birim küptür. Doğru cevap E'de saklıdır. Yapıştırdım E'ye. Geldim bak 19. föyüme. Şimdi böyle dilimleyelim mi? Hani pasta dilimi gibi yuvarlak silindir şeklinde bir pasta düşün. Onu düşününce şimdi gel bakalım nasıl yapacağımızı göstereyim. Bir silindir ekseni boyunca kesilen A derecelik parçaya dilim denir. Biz x derecelik diyelim ona. X derecelik dilimi ayırdığımda bir, yüzey alanı bambaşka şekilde bulunur. Hacmi bambaşka şekilde bulunur. Yüzey alanı nasıl bulunur? Ey güzel arkadaşım, ben bunu dilimlediğimde burada bir tane dikdörtgen oluşacak mı? Oluşacak. O dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Kesit alanı 2 pi r h olarak bulunuyordu. Yani pardon, 2h r olarak bulunuyordu. Şurası r. Şurası ne? H. Bundan iki tane yok mu? Bir parça burada var, bir de bir parça bu tarafta var, bir parça bu tarafta yok mu? Var. 2 çarpı H çarpı R. Tamam. Şimdi alt taban ve üst tabanı bulmam lazım. Bunlar daire dilimleri. Dairenin alanından gidelim. Taban alanı yani. Pi r kare çarpı x bölü 360. Çarpı x bölü 360'tan buldum. Ama çarpı neye ihtiyacım var? Çarpı 2'ye ihtiyacım var. 2 tane taban alanım var. Çünkü bir üst taban bir alt taban var.
Peki şuradaki dış yüzeyinin yüzey alanını nasıl bulurum? Normalde yüzey alanı nasıl bulunuyordu? O etrafı açıldığında karenin alanı, dikdörtgenin alanı 2 pi r çarpı h olarak bulunuyordu. Biz kaçta kaçını alacağız? X bölü 360'ını alacağız. Çünkü bizim elimizde bir dilim var. O dilimler hesaplanırken x bölü 360 standart fix. Gel. Şimdi bunun hacmini de anlatayım. Soruların hepsinde uçarak çıkacağız. Çünkü çok benzer sorular çözdük buralara gelene kadar. Farklı soru tipleri de olsa ama artık biliyoruz. Aşinayız. Çatır çatır çözeriz soruları. Sen hiç merak etme. Hacmini buldun ya. Pi r kare çarpı h. Arkadaş kaçta kaçlık dilimi var sende? X bölü 360'lık dilim var. Onu hesaplıyorsun. Olayı bitiriyorsun. Mesela bak 120 derecelik dilimin yüzey alanı ve hacmini bulun. Şimdi yüzey alanını bulacağım. Ben önce alt taban ve üst tabanı bulmak istiyorum. Tamam mı? Bak taban alan diyelim. Eşittir, elimde iki tane var. Pi r kare yapacağım. Çarpı 120 bölü kaç yazacağım? 360 yazacağım. Sebebini biliyorsun. Çünkü o kadar dilimi kullanıyorum. 2 çarpı pi çarpı. Hatta pi'yi 3 alın demiş. Oo, ne yani daha ne olsun? R'nin karesi R1'di. 1. 120 ile 360 sadeleştirdim. 1 bölü 3. Bunlar birbirini götürdü. Demek ki taban alan kaç? Birim kare, 2 birim kare. Şimdi yanal alana geldim. Yanal alan normalde nedir? 2 pi r çarpı h. Ama biz kaçta kaçını kullanacağız? X bölü 360. Peki bizim x'imiz belli. 120 bölü 360'ını kullanacağız. Yani 1 bölü 3'ünü kullanacağız. Gel hemen başlayalım. 2 çarpı 3 çarpı R'si 1. H'sini kaç verdin arkadaş sen? 6 verdin. 1 bölü 3 bende kal. Gitme gitme bak gözler kaydı gel buraya. 2 12 12. Yanal alanı buldum. Şimdi bana ne gerek? Yanal alan bu arada bir tane, o yüzden sadece 12. Şimdi bana şuradaki dikdörtgenin alanı lazım. Bu dikdörtgenin alanı burası 1, burası 6. Ha, dikdörtgenin alanı. Ondan bu arada elimde 2 tane var. 1 çarpı 6 6'dır. Elimde 2 tane olduğu için 12'dir. Elimizdeki değerler bunlardır. O zaman yüzey alanı diyelim eşittir. 12 artı 12 artı 2 eşittir 24. 2 daha ne yaptı? 26 birim kare yaptı ama hacmi bulmadım. Şimdi sıra geldi hacmi bulmaya. Hacim de eşittir pi çarpı r kare çarpı h çarpı 120 bölü 360. Cırt cırt burada 1 bölü 3 kaldı. Şunlar sadeleşti 2. 2 çarpı pi, pi'yi 3 al dedi. 6 birim küp olarak da hacmini bulurum. Bu şekilde soruları çözeceğim. Farklı tipte gelsin mi? Gelsin mesela. Bu şekilde denemelerde gelebilecek tarzda. Yukarıda yüksekliği 5 birim olan dik dairesel silindir biçimindeki pasta gösterildi. Bu pastadan merkez açısı 120 derecelik olan kesip çıkarılıyor. Sonra pastanın 15 pi birim küp azaldığı görülüyor hacminin. Bu pastanın yarı çapı kaç birimdir? Yani şuradaki R'yi soruyorum.
Şimdi azalan kısım kaç pi? 15 pi birim küp. Peki buna nasıl ulaşırsın? Normal şartlarda pi r kare çarpı h dersin. Azalan kısmın hacmi nasıl bulunur? 120 bölü 360, çünkü 120'lik dilim sökülmüş. Hani bazı arkadaşlar burada 240 değil mi hocam falan diyeceksin. Değil tabii ki, biz sökülen kısmın hacmini biliyoruz. 120 bölü 360. O zaman buradaki değerleri yerine yazdığımda doğru sonuca ulaşmam lazım. R'yi bilmiyorum zaten, R kare. H'yi biliyor muyum? Biliyorum, 5. 120 bölü 360'ın 1 bölü 3 olduğunu biliyorum. 5 de bu sadeleşti 3. Pi'ler birbirini götürdü. İçler dışlar yaptım. 9 eşittir R kare ise R eşittir nedir? 3 birim olarak bulunur. Olay mevzu bundan ibarettir. Anlıyor musun? Tabii anlayacaksın. O zaman günün en zor sorusu. Günün EFSO sorusu diyelim mi?
Efso soru.
EFSO sorusu gelsin o zaman. Önce sen denesene. Lütfen, lütfen, lütfen. Bu soruyu önce sen dene. Hatta delikanlı gibi yaz aşağıya. Hocam senden önce çözdüm. Şöyle şöyle çözemedim. Böyle böyle. Çözdün mü? Bitirdin mi? Hadi gel. Şimdi sıra bende o zaman. Kesinlikle yapmıştır. RM tayfa yalan söylemez. Yükseklikleri eşit. Tavan yarıçapları sırasıyla 3 metre ve 5 metre. Tam bir ÖSYM sorar sorusu yalnız bu. Dairesel silindir biçimdeki depolar başlangıçta boştur. Birim zamanda aynı miktarda su akıtan bu iki ayrı musluktan büyük depoya ait olan musluk açıldıktan 6 dakika sonra küçük deponun musluğu da açılıyor. Küçük deponun musluğu açıldığında büyük depodaki su yüksekliği 3 metre oluyor. Allah Allah. Buna göre küçük depoya su verilmeye başlandıktan kaç dakika sonra iki silindirdeki su miktarları eşit olur? Diyelim ki iki silindirin su miktarları en tepeye geldiğinde aynı anda eşit olduğunu varsayalım. Tamam. Şimdi yol eşittir. Hocam hayırdır? Hız çarpı zaman. Ne diyorsun hocam, yol eşittir hız çarpı zaman? Ne anlatıyorsun? Bak şimdi. 6 dakika sonra dolmuyor mu? Buraya kadar. Evet. Hız, pardon, zamanımız 6. Hızımı bilmiyorum. Belli bir miktar her dakika belli bir santimetre küp su akıtıyorum. Ve akıttığım su şuradaki silindirin hacmi kadardır. İçi dolu kısmın. Pi çarpı R kare çarpı H. Kabul müyüz? Cırt sana cırt sana bunlar sadeleşti. Burada 2 kaldı. Demek ki biz her dakikada 25 bu her dakikada pi bölü 2 kadar su akıtıyoruz. Bu cepte dursun. Bu cepte dursun. Şimdi geldim şuraya. Biz her dakika V kadar akıtıyoruz. X dakika akıttıktan sonra 1 buradaki arkadaş doluyor. Dolduralım. Yüksekliği bilmiyoruz. O zaman şu kısma H diyelim. Şuranın tamamına ne dersin? H artı 3 metre dersin. Hacim pi çarpı R kare çarpı H artı 3'te de çarptım mıydı? Tamamını dolduruyorum. Ve tamamını doldururken her dakika V kadar veriyorum. Hocam 25 pi bölü 2 yazsan oraya. Yazayım, sen çok istersen yazarım tabii ki. 25 pi bölü 2 kadar yazdım. Çarpı x dakika boyunca akıttım, tamamını doldurdum. Bir şey daha biliyorum. Bunun içine de atacağım su miktarı hem bu kadar hem bu kadar hem de üstüne bunu akıtıyorum.
Ne demek istediğimi anlayabildim mi? Ya da şöyle söyleyelim. 25 pi bölü 2 kadar suyu x dakika akıttığımda biz bunun sadece burasını mı dolduruyoruz? Of, daha güzel yerden geldim. Evet, orasını dolduruyoruz. O zaman sadece buranın hacmini hesaplarım. Pi çarpı r kare çarpı h. Efsane. Arkadaş bu iki değer birbirine eşit değil mi? 25 birbirine eşit hocam. O zaman bu iki değeri buradan alırsın. Dersin ki 9 çarpı pi çarpı h artı 3 eşittir 25 çarpı pi çarpı h'ye. Pi'ler gitti. Sadeleştirme maalesef yok. Yani o zaman şunu dağıtalım. Yapacak bir şey yok. 9h 3 kere 9 27 eşittir 25h. Sade evet, şuraya geldim. 16h eşittir 27. H eşittir nedir? 27 bölü 16. Ey güzel arkadaşım. Sen buranın yüksekliğini metre cinsinden buldun. 27 bölü 16 metreymiş. Ama ben bunu değil, bunun kaç dakikada oluştuğunu soruyorum. Hocam en baştaki 6 dakikayı buraya eklemeyeceğiz mi? Hayır. Bak ne diyor? Küçük depoya su verilmeye başlandıktan sonraki dakikayı soruyor bana. Biz bu kadar suyu dolduruyoruz ikinci depoya. Yani o en baştaki 6 dakikanın diyor bizim için hiçbir önemi yok diyor. 25 pi bölü 2 çarpı x dakika su akıtıyorum. Ve benim doldurmak istediğim bölge pi çarpı 25 çarpı 27 bölü 16 metre kadar yükseklikteki hacimdeki yer. Cırt sana cırt sana şurası 8 kaldı. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. Yan tarafa geçtim. Burada x var sadece. Burada 27 bölü x var. Pardon 8 var. Cevap 27 bölü 8 dakikayla <laughs> efsane bir sorunun sonuna geldim efendim. Katı Cisimler 8'de bence bugünün en güzel sorusuydu sona bıraktığımız soru. Ama ben sana daha güzellerini bıraktım. Nerede mi? Föyünde. Hadi bakalım ellerden öper. Bitir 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 öyle gel bana. Bak bitirmeden gelme. 18. 19. fiiz. Föyü bitir. Ondan sonra tekrar buluşalım, tamam mı? 8. dersteyiz. Kaldı 9, 10, 11, 12. 4 tane dersimiz. Noktayı koyalım mı geometriye? Geometri yapan kanatlanır. Bir sonraki videoda. Hoş kal. Hoşça kal.